Merhaba, ben İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden 4. sınıf öğrencisi Ahmet Efekan Uçar. Aynı zamanda Kürek Sporları Kulübü'nde Dragon Boat takımının kaptanıyım. Fakültemizde futbol, basketbol, voleybol, Dragon Boat, yelken, satranç gibi çeşitli branşlarda spor faaliyetleri yürütülüyor ve her branşta hemen hemen her yıl ciddi başarılar elde ediyoruz. Diş Hekimliği Fakültesi spor faaliyetleri açısından diğer fakültelerin korkulan bir rakibi olmayı başarmıştır. Fakültemizin sadece spor ödüllerinden oluşan bir bölümü var ve bu kupalar neredeyse bir odayı dolduracak kadar fazla. Fakültemizde her türlü branşa katılım oldukça kolay. Ve tabii ki her kulüp kendi branşına ilgi gösteren öğrencileri tamamıyla desteklemeye ve geliştirmeye de hazır. Fakültemizde gerek spor gerekse diğer kültürel faaliyetlerde vakit ayırabildiğiniz kadar istediğiniz kulüplerle beraber çalışabilirsiniz. Ben daha öncesinde yelken kulübüne katılmıştım. Daha sonrasında da futbola. Şimdi ise basketbol ve Dragon Boat kulübündeyim. Aynı zamanda edebiyat, müzik, araştırma kulübü gibi diğer kulüplerde de bulundum. İsterseniz Dragon Boat nedir biraz ondan bahsedeyim. Dragon Boat yarışı kayığa benzer uzun bir bot üzerinde ikişerli sıra halinde oturduğumuz 12, 14 veya 16 kişilik kürek ekibi ve botun en önünde bir davulcunun bulunduğu takımla oynanan bir yarış. Kıyıya yakınlık, uzaklık, etapta yer alınan kulvardaki suyun derinliği, dalganın geliş yönü ve rüzgara bağlı olarak çeşitli taktiksel hazırlıklar yapılabilir tabii. Burada kazanmak için en önemli şey tüm takımın davulcunun temposu eşliğinde senkronize bir şekilde kürek çekmesidir. Aslında bizim kulübümüz de oldukça yeni bir kulüp. Geçen sene kurduğumuz bu kulüpte diğer branşlarla ilgilenen gayet donanımlı bir ekibimiz var. 2019 yazında yapılan turnuvada bu ekiple şampiyonluğu yaşadık ve gerçekten kuruluş yılına yarışır bir öyküydü bizim için. Dışarıdan bakıldığında kas gücü odaklı olarak görülse de bu sporda takımımız kas gücü kadar takım oyununun, senkronizasyonun ve kolektif çalışmanın da önemli olduğunu gösterdi. Bu yılda çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başlıyoruz. Sadece İstanbul Üniversitesi bünyesinde değil, diğer kulvarlarda da yarışma hedefimiz var. Bununla birlikte önümüzdeki yıl Dragon Boat haricindeki diğer kürek sporlarına da diş hekimliği adına aktif bir şekilde girmeyi planlıyoruz.